Merhabalar dostlar. Bugün 18 Ekim 2024. Arkadaşlar borsamız eksi 2,32'de kapattı, onu söyleyelim. Şimdi burada aslında bazı haberlerin kokusu alınmış gibi gözüküyor. Sebebi de şu, yanlış hatırlamıyorsam 2 gün önce veya 3 gün önce uluslararası yatırım kuruluşları ve bankalardan arkadaşlar bizim bankalarla ilgili bir hedef fiyatlaması güncellemesi yapmışlardı diye hatırlıyorum. Bununla ilgili videom da var arkadaşlar. Bakarsanız bulursunuz, çok uzun değil, 2 veya 3 gün öncesinde. Burada arkadaşlar hani bir kokular yayılmaya başlamıştı ki bakın endeks eksi 2,32, bankacılık endeksi ise eksi 4,60'larda arkadaşlar. Ciddi bir geri çekilme söz konusu. Şimdi bakın JP Morgan arkadaşlar bugün açıkçası ana başlığa baktığımız zaman Türk bankalarında faiz indirimi öncesinde gözle görülür bir toparlanma beklenmiyor. Yani diyor ki arkadaşlar hiç beklemeyen bankalar diyor boşu boşuna gıplaşmazlar ama bir bankayı ön plana çıkarıyor. JP Morgan yaptığı değerlendirmede Türk bankalarının önünde zorlu bir çeyrek olduğunu belirterek faiz indirimi öncesinde görünür bir toparlanmanın beklenmediğini kaydetti diyor arkadaşlar. Burada banka yaptığı değerlendirmede bu yılın 3. çeyreğinde Türk bankalarının performansının süregelen net faiz marjı baskıları ve artan risk maliyetleri nedeniyle zayıf kalmasının beklendiğini ifade etti. Bankaların ortalama öz kaynak karlılığı %17 beklerken bakın önemli arkadaşlar burası, JP Morgan bu oranın bu çeyrekte %38 enflasyonun altında kalacağını işaret etti arkadaşlar. Bakın diyor ki enflasyonun altında kalacak. Evet, bir karlılık olacak ama enflasyonun altında. Garanti Bankası'nın %28 ile en yüksek, Halk Bankası'nın ise %8 ile en düşük performansı göstermesi bekleniyor diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Burada gördüğümüz buradaki arkadaşlar karlılıkla ilgili beklentiden bahsediyor. %28 ile %8. Buradan tabii ki arkadaşlar faiz indiriminin Ocak 2025'e erteleneceği öngörülmüş gibi gözüküyor JP Morgan tarafından. Baktığımız zaman JP Morgan Türk bankalarının hisse performansı yıl içinde %48 artışla güçlü kalsa da kısa vadede katalizörlerin eksikliği ve faiz indiriminin gecikmesi nedeniyle ihtiyatlı olmaya devam ettiklerini belirterek Garanti'nin, bakın Garanti Bankası'nın kısa vade en güçlü kazanç momentumuna sahip olduğu için pozitif ayrıştığını ifade etti diyor arkadaşlar, işaret etti diyor. Yani burada Garanti'yi biraz ön plana çıkarmaya çalışıyor. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.